Ha, başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawlhalla oynayacağız. Pencere, Brawlhalla paylaş oldu. Brawlhalla'dayız bugün. Gizli. Yükleniyor. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Saat kaçtır o? Arkadaşlar merhaba. Merhaba.
Welcome to Brawlhalla.
Ha. Bir izliyor. Çıktı. Şimdi Welcome to Brawlhalla. Game başlasın. Başlamasın. Oley.
Online.
Çok rekabet. Ne dostluk maçı. Birebir oynayacak. Her şey gitmiş. Ah, bu ne lan? RC. Yok be, Nixon de var.
Nick.
Ben Nix seçtim. Oha ha. Çok kasıyor yayında ya. Ya abi yo. Yo abi yo. Niye kasıyor yo? Yayına bak. Kasıyor kasıyor. Abi biri beğenmiş. Hoş geldin arkadaşım. Canım arkadaşım. Kim geldi? Hoş geldin.
3, 2, 1, brawl.
Hop. Yarın neyse ki cuma. Hop. Kaç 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 kaç. At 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 at. Bak şimdi neler izleyeceksiniz şimdi. Allah. Bastım vallahi, bastım vallahi. Ya konuş artık dayı. Çok kasıyor. Neden bu kadar kasıyor? Hareket et artık dayı. Ne ben X aldım ki ya Yumiko varken. Artık yapma şu hareketi dayı. Yapmadın mı? Bak. Düzgün oyna artık. Bir tane yapıştıracağım ya.
Kaç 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 kaç. Hop. Oha. Aha, birisi hala izliyor. Şuna. Au. Birazcık da bununla oynayalım. Basmıyor ki ya. Çok iyi. Ya olmadı ya. Nasıl içinden geçiyor adamın? Yapıştır. At. Zamanlama çok kötü. Koş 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 koş. Hop. Gel. Ya hayır. Hayır hayır, ben bir gerizekalıyım. Ben tam bir malım. Bak şimdi bak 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 ne yapacağım ben şimdi ona, bak sen. Hele bak, hele bak. Bak hele ne yapacağım şimdi bak. Bak hele ne yapacağım, bak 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 neler yapıyorum bak. Bak Messi Messi. Var Messi. Ben gerizekalı. Nasıl alamadım hala adamı? Çok kasıyorum ben. Hop. Hop. Niye ben bu kadar malım? Kaçtı o da. Ben tam bir malım. Şeyi yapa yapa. Biz malız. Tamam. Alırım mı? Alayım mı şimdi onu? Hayır. Rüyamda bile alamam yani onu. Çünkü adam bir Mike. Onun bir panası var, benim iki. Oha! Dayı ne yaptın?
Player one wins.
Nix değil ya, Nix değil. Yumiko alacağım.
Yumiko.
Ne? Rayman yine aynı adam çıktı ya. Aynı adam değil de aynı karakteri yine. Ne farkı var ki? Lan bir sal artık beni yok.
3, 2, Brawl.
Yaptı yemin ederim. Bak şimdi ben Yumiko ile çok iyi oynarım biliyor musunuz? Ama şu karşıdaki eleman çok gıcık. Toksik bir eleman. Yine malım. Ya olmadı. Ya hayır, içinden nasıl geçiyor ya? Yuhu. Şunu al. Hop. O bir izleyici kim lan? Ömer sen misin? O kim? Hop. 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 Olmadı ama şöyle bir şey denedim. Ben mal olduğumu kabullenmiş bir insan. Ya bak şimdi ne yapacağım, bak bak bak. Ya niye basmadım? Ya bırak.
Tek vuruşta indirmem lazım. Bu da zor bir olasılık. %80 bir tane vuruş atması olması lazım. Vuruş atma olasılığı var. Ama büyük ihtimalle ölemem. Silahı almadan onu vurmam lazım, evet. Profesörüm ya. Hep 100 alırdım da. Maşallah pırlanta gibi. Nazar değsin bu çocuğu. Aa, tuş basılı kalıyor ya. 10 saniye sonra basıyor yemin ediyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yok. Tabii bununla baba pirolar da yapabilir. Ne oluyor lan? Ya bak. Arkadaşlar merhaba. Hayır olamaz, çok üzüldüm.
Player one wins.
Ağlıyorum şu anda. Kimse de izlemiyor herhalde. Evet. Kim izlemişti lan acaba? Kim izlemişti lan? Biri gelene kadar girmiyorum. Dur bekle bakacağım. YouTube. Kim izlemişti lan? Derdi. Da. Kişi izliyor. Kapatacağım. Tamam. Bir değil sıfıra düşmesi lazım.
Sıfır ol artık. Birinde sıfırı vardır. Aa, sıfır kişi ya, burada bir şey anlatıyoruz ya. Ne yapacağız ya? Ya. Ben de Rayman alacağım bir. Ne yapalım? Sistem buna yetiyormuş demek ki. Hepinizi tokatlarım. Aa, yine Rayman yetti ya. Yeter ya Rayman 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 yeter ya. Ya yemin ediyorum ya. Bir iş vardı, onu da beceremiyoruz ya.
One, brawl.
Neyse başlayalım. Bak. Ha, bu oydu değil mi? Tamam. Sonra şu ne? Tamam, bu da şuraya gidiyor. Uçuyor bu bildiğin. Şuna bakayım. Ha, bu. Bunu da öbürünü de hiç sevmezdim ben. Gıcık olurdum hep kullanan herkese. Oo tamam, en baba pro sensin. Sensin ama sensin. O ne lan? O ne lan öyle? Lan ne oluyor? Ben o değilmişim ha. Ne oluyor lan? Lan bu niye atladı? Hop. Alamadı ki, alamadı ki. Alamadı ki. Ezik, ezik. Neredesin? Ezik. Kaç lan benden yiyorsun? Gel lan buraya. Gel. Ben hareketler yaparsın ama öyle boş işler. Lan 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 oğlum ne diyor oğlum ben bir daha. Bak ne diyor oğlum, ben bir daha bunu izlemem oğlum. Ya of. <laughs> Nasıl da yendim o. Allah.
Bak şimdi ne yapacağım. Geldi. Ne ki? Bir tane adamı uyguluyordum. Dur. Turnuvalarına mı katılsam ya? İyi para var diyorlar bunda. Nasıl da vururum ama keskin nişancıydım ben. Gelsene az. Ne güzel oynuyorum vallahi. Nazar değsin bu çocuğa. Bravo. Sıfır kişi izliyor. Ben de burada abi. Abi ya az green ya. Bundan sonra Loki, bundan sonra şey açacağım. Karışık. Rastgele açacağım. Bir de 2v2 açayım bir de. Şurada vardı. Oh yeah. Bıcıkı bıcıkı geri yapalım. Mekanın sahibi geri geldi. Of ya. Of.
3, 2,
1, go. Bir an Yumiko sanıyorum şunu ya. Ya artık bence şeye getirmeleri lazım. Şunun mekaniği. Bak iki tane mekanik var. Ya şey ok ya da şey silah kılıç mılıç. Değiştirmeleri lazım. Çeşitlensin. Yeni gelen karakterler artık öyle olmaz. Dediğim gibi oha iki vuruşta aldı. Bu ne ya? Bu ne yemin ediyorum ya. Ne terbiyesizlik bir şey ya. Dur şunu ikiye böleyim. Hop. Böyle daha iyi. Hem yakınıma çekiyorum. Ay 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 ay. Görüşürüz. Bas ya, bırak. Bak şimdi iki vurdu ya hemen ölürüm.
Aa. Aa, nasıl ya? Abi. Abi ya bırak ya. Bırak ya. Yemin ediyorum ya. Bak. Herkesin geçmiş 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar demeyi unuttum. Geçmiş ama olsun. Bu kadar basit. Alsana, aldım. Alsana gel oğlum. Plan kurdum ama sinsi işe yaramadı. Hayır bırak. Ölemem bak. Hayır olmaz. Hayırdır oğlum. Ay vurdu ama vurdun. Ya of ya. Bik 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 cici atıyor. Yok karışık. Yok Loki dedik sonra karışık. Loki. Yaşasın Loki. Of ya.
3, 2, 1,
Ya öf. Yemin ederim tüm moralim gitti ya. Bozuldu. Öf ya. Ne vuruyorsun beleşçi? Ben bu adamı sanki bir kere daha görmüştüm. Ama başlayacağım. Şimdi. Evet. Öldük.
Şöyle. Şöyle ama böyle ama söyle. Çok iyi bu ya. Söyle ama böyle. İnsafsızca bak. Gel lan oğlum. Canına mı susamadın sen? Susamadın mı sen? Hop görüşürüz. Hadi, hadi, hadi sen öyle at, ben şimdi seni tek yumrukla indirmeyecek miyim? Ay gel. Bir de şöyle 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 geziyor. Ben bu adamı gördüm ya. Şimdi sen yemedin mi naneyi? Tek uzaktan vuracağım. Oy, oy, çok iyi yaptı. Havalı. Havalı, havalı. Bad boy, oh yeah. Ya bu ne, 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 bu ne? 100 ping var, bu ne ya? Bir daha oynayacağım Loki'yle. Bu adamın.
Loki.
Bu ne ya? Terbiyesizlik ya. Yemin ediyorum ya. Ömrü hayatımda böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum ya. Orhan abi. Muhsin abi.
3, 2,
Sünger Bob'un haritasında oynuyoruz. Arkada Squidward çıkıyordu burada, evet. Çok iyi be. Squidward'ın yeni kostümü artık. Squidward artık çalışmayı bıraktı. Squidward artık evde çalışıyor arkadaşlar. Hop, onu aldık mı? Attık mı? Aldık mı? Alamadık. Alamadık, veremedik. Sen beni göremedin. Çemberi çevresi. Çap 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 çap. Çap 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 çap. Çap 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 çap. Çemberi çevresi, çemberi. Çemberi çevresi, çemberi çevresi, çemberi çevresi, çap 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 çap. Çap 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 çap. Çap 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 çap. Ya ne diyor oğlum? Mordex var ya, dünyanın en kolay karakteridir bence.
Aslında bu da kolay. Otomatik bastım. Aslında direkt bu oyun kolay. Toksiklere gelmezsen tabii. Git artık. Öldü, öldü. Aha. Öyle öyle dolanıyorum. Geldi artık. Şimdi meydana çık. Ay, ay. Ya ne oluyor? Ne oluyor ya? Kızdırmayın ben. Ya bu ne? Oğlum kimse izlemiyor ki ya. Birisi gelene kadar sessiz kalacağım.
Player two wins. Random.
Birisi gelene kadar yayın. Evet arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Hadi Allah'a emanet. Sıfır kişi zaten. Yayın tekrarını izlemek isteyenler izlesin. Bir beğeni var. Hak etmedi. Yarım saatlik bir yayındır. Lütfen arkadaşlar, bir sonrakinde beğeni isterim. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ay. Birisi geliyor mu? Gelmiyor. Hadi görüşürüz. Görüştük.